Beynimizi beynimizin içinden geçtiniz arkadaşlar.
Niye ya?
Benim hiç yok, haberiniz olsun. Sıkıntı yok kankam. Duyuyorum bizi ama. O yeter. He. Tamam. Info vermezsen döverim. <laughs>
He he.
Abi çalıda adam var mı? <laughs> B geliyor bu arada. B. B Berox B.
Abi bizon geliyor ya.
Berox B.
Abi bizon geliyor.
Berox B sana bakacağım diye.
Abi bizon.
Oğlum ya ne bizonu kanka. A'ya gidiyor, B diyorum, B A'ya gidiyor. Haritaya bakacağım diye adamdan fight atamadım.
Oha! Çift barettadan tek yedim.
Yersin zaten. Hakkımız olmuyor ya bizim.
Belki aynı anda sıkmıştır.
Hı hı. Tek atıyor zaten.
Nasıl ya?
Kask yok ya bizde ilk el. Ya bu oyun niye donuyor?
He.
Hard disk'te mi oyun?
Aha, benden aynı sıkıntıyı yaşıyor lahmacun. Paket losu mu var?
Ama onunki donuyormuş abi.
Bende de ışınlanıyorum kanka.
Işınlanıyorum dedi ya.
Işınlanıyorum diyor kanka. Paket losu var onun da kesin.
Hayır, donuyormuş abi, üşümüştür.
Yine long üç.
Long
Short'a bakıyorum ben.
long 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 long.
Geçerse söylerim short.
Hemen avradını.
Kim bu yanımdaki lahmacun?
B'de yatmış ya. Abi
B'ye gitsene.
Long iki kaldı. üç tane var
Abi A.
Long yukarı.
long'da.
lahmacun B'de sağ tarafta yatmıştı adam. Çıkmış oradan.
Ay mermi bitti. Tam E S atıyordum ya. Of. Birine yetmiş vurdum lahmacun. Diğerlerini bilmiyorum.
Lahmacun dört v bir.
Pompalı V S hadi.
Hayır, seni ekmek arasına dürüm yapıp yerler lahmacun, gitme.
Geliyor lahmacun, vur. Lahmacun arkasını vurdu adamın.
Oha.
İnternetten dolayı mı? Yoksa hard disk'te diye mi?
Hard disk seviyedir. Ha, hard disk'teyken oğlum normal o zaman hard disk'teyse. B var, B var, B var.
Long bir.
Oğlum ben adamın kafasına sıkıyorum ya. Ama bak. Allah Allah. Bu kez sıkamadım bak. Duvar arkası H S yedim. Teşekkür ederim oyun. Bunda bir sıkıntı var ya bu oyunda. Vallahi bozuk bu oyun ya. Bu C S G O daha iyiydi.
Bomba benim burada arkadaşlar.
Ne güzel abi.
Gelin burada bekleyek. Ne yapacağız?
Sende adam var lahmacun. Aynen. Uzunda. Aman uzunda diyorum ya. Mid'de ya. Nasıl info verdim? Pardon.
Uçan kaplumbağa.
Güzel info. Oğlum uzundan sen geldin zaten. <laughs> Gene biz bunların üstüne gitmeye başladık ya.
Ben yine B'ye.
Oturak. Öyle yapacağız.
Ben B'ye gidiyorum, oturuyorum.
Ben de mid'de oturuyorum. Short gelirse söylerim.
İki siz. Flash gördüm.
Bir ölü. Short gelemedi.
Long. Smoke attık yanlışlıkla.
Çok iyi.
İyi temizledik orayı.
A W P istiyor musunuz mu? Ne yazdı ya adam? Tont yazdı. Tont. Ront yazdı hatta. Ay. A W P isteyen yok galiba. Daha demin sordum. Kimse cevap vermedi.
Train diyor.
Aynen öyle.
Train train.
Dream. Dream biliyorsun. Dream. Dream. Dream.
B'ye geldiler, B'ye. Oha.
Vuramadım.
B'de adamlar, B'de.
Aynen dışarı çıktı.
<laughs>
Ah! Oğlum ben orada bir tane vurdum.
<laughs>
Ace'imiz hayırlı uğurlu olsun.
Oo.
Ace'imiz hayırlı uğurlu olsun. Havuzda birini vurdum. Bir daha ışınlandı adam oraya.
A deneyecekler bence. Ben B'ye gidiyorum.
<laughs> Berox niye konuşmuyor?
Beni karıştırma.
Baskın yemiştir.
Sessize kalmış.
Long'dayım. Long yok. Buraya bıraktım seni.
Long yok.
Berox. Gidiyorum ben bir de.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam. Ben de gidiyorum.
B'de bir kişi var B'de.
Tünel varmış, tünel varmış, tünel varmış. Tünel varmış.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Tun tunal varmış, tunal.
Aldık tüneli.
Bir daha var abi.
Dur lan, öldüreceksin bizi.
Abi döner yapıyordum ya.
Abi döner efsanesi.
Mesnevi derler sandım.
Düt. Burada var. İki var. Bir öldü. Bir daha öldü. <laughs> Nasıl ölmüş bak. <laughs> Tipe bak. İğrenç bir gülüş. İki de miydi?
Mid'deydi.
İkisi de mi?
Bir. Bir gördüm mid'de.
Ay, ucundan kaçtı, ucundan. Lahmacun solunda, evet oradalar. Biri orada.
Oo.
Uzun giriyor olabilir. Uzuna dikkat. Aa, sağında var. Lahmacun N T. Bomba short'taydı. E niye short? Ben onu görmedim. İnfosunu verdin miydi? Deseydin ben... Ha, ben görmedim o zaman. Dönerdim ya, hiç ölmezdim.
İlginç.
Hala sesi daha yok.
Kaç saniyede kuruyorlar bombayı?
dört. B'deler.
Sen sanki.
Ondan sonra bence bir şey... Senin nasıl mikrofon bozuldu ya? Sen bence ona ya bir şey döktün ya da kırdın, bir şey yaptın ha.
Yo. Hiç inandırıcı gelmedi yo değiş. Allah.
Ay, ımm.
İnsan arkasından vurulur mu lan?
Belki abim yapmıştır, bilmiyorum. Durup dururken bozulmaz oğlum öyle. Ve
Sıfır dolar.
A W P aldım o zaman. A W P. Ölürsem bir tane alırsınız.
Ben kaç eldir yerden silah bula bula oynuyordum ya. dokuz K param var.
Ey! Ben Berox'un sesini bir kısayım ya şuradan. Çok geldi bana. Gitmiş. Bir daha var Berox.
Bildirim geliyor.
Lan!
Çok iyi.
Lahmacun niye beni korumadın lahmacun?
Mehmet gitme Mehmet, orada adamlar var Mehmet.
<laughs>
Mehmet gitme. Berox öldü.
Mide geliyor.
Berox öldü. Aa Berox.
Oha.
Bomba mitte, bomba mitte, bomba mitte.
A W P var orada. Helal. Çok iyisiniz.
İzle. Uuu.
Bu oyun da çok sakin geçiyor ya. İlk, ilk maç çok eğlendiydim de. O ne ya? Alırım. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. elli F P S A W P oynamayayım. Niye lan, oyna ne olacak sanki? Öylesine. Aa ne? Nasıl yani? Vurmuşum lan ben ona. Arkanıza doğru flash attım. Adam silah aldı ha.
Bomba.
Bomba burada hala. Alamadı bombayı.
Adam nereye gitti?
Burada burada hala abi. Lahmacun önünde olabilir adam ha. Ha önünde.
Helal.
Ne oldu ya ona? doksan dört vurmuşum middekine. Lahmacun çalmış. Şaka şaka. Görmüyordum ki adam. doksan dört vurdum da. Devamı yok. Azeus.
Oo. <chuckles> <chuckles>
O ne lan, biri geçti önümden.
Oha.
B'de abim öldü, ben B'ye dönüyorum. Mid'e bakmıyorum, haberiniz olsun. Mid'e döndüm ben, haberiniz olsun. Dönmedim, haberiniz olsun.
Hı?
O neydi ya? Vuramadım tüh. Gördün değil mi abi? Bak bir daha geldi.
Tünel. Evet. Tünel tünel. Tünelde adam var.
Tunnel'da adam var. Öldü tunnel'daki adam. Adam A'ya bomba vurdu.
Ne?
Vay anasını ya.
Adam tek başına A'ya bomba kurdu.
Üç kişiyiz, alırız herhalde diye düşünmekteydim.
Ahmet short'tan gidiyor. İkiniz aşağıdan gidiyorsunuz.
Hadi.
O gelene kadar çözerim ki ben.
Hadi.
Hadi lan.
Çözerim ki.
İşte.
Dedim ama o gelene kadar çözerim.
Çok iyi ya. Çok iyi ya. Bir de adam öldürdü ya. Yazık günah değil mi lan?
Ama gerizekalılık etti ki ben o gelene kadar çözerdim. Kitim vardı. Ben silah atabilirim isteyene ha. Param var.
Hello Kitty.
Hele, herhalde istemiyorlar. Tamam. Kimse yok mid. Boş. Abi bir tane yanıcı attım oraya. Millet gelmesin sana diye. Adam var burada. Yedi bir tane. Ben vurdum ona bir tane. Short geçen yok hala. Ama ne? Ben ne sıktım ya? Short var, short var, mid var. Abi arkan.
Lan. Adam tünele saklanmış oturuyor ya.
Tamam. B'ye gidebilirler. B'nin boş olduğunu biliyorlarsa. Mid'e dikkat. Berox. Evet, adam var mid'de. Kapı arkası. Ay.
Ee, uzunda da adam var ha. Abi. Short da var, uzun da var. İzlemiyordum lan. Aa, uzun geldi. Tamam, bomba uzun da. Aa, short gelmiş.
Korktum ama. Hadi be.
Hay anasını ya.
Enti abi. seksen sekiz vurmuşum birine ya.
Beklemiyordum onu.
Ben buna nereden vurdum ya? Ha doğru, elbaşı vurduydum o. Ben gene A W P devam ediyorum. Silah isteyene atarım, param var. Abi atayım ben sana. Ben attım yere bir tane, al, alanı alsın. Ne? seksen beş vurdum mittekine. Ayak attım ya. Bacak attım. Tüh. Oh. Aa geldi yakın lahmacun. Short giriyor. Geç oldu da yapacak bir şey yok. Short'ta adam var. Geldi. Çok güzel smoke. Helal. Ah lan enti. Hepsi short'a.
Çıktı.
İki kişi sor. Short, short.
Arkanda.
Üstündeler.
Sağlı sollu. Hadi Allah ne versin.
Yok yok üstündeler. Sonunda adam yok. A girdi hepsi abi.
Bak. At önce bombayı.
Öldün.
Ha.
Hep elimde molotofla ölüyorum.
Ah. Enti.
Hmm. Adamlar tam silah ve para üstünlüğünü kazanmışken el değiştirdik.
Hızlı B olmaz mı?
Olur.
B mi? Hadi B.
Hıp hızlı hadi Allah ne versin. Allahu Ekber Allah.
Yürü yürü.
Allah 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 Allah.
Ben bu kızı almam. Alt tünel yok.
Allah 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 Allah.
Tünel boş.
Adam var orada. Helal. Ben yine niye öldüm ki ya? Tünel gelebilir ha.
Tamam, tünele lahmacun bakıyor. Tünel gelmiş. Bir kişi. Diğeri de, ikisi de tünel. İkisi de tünel. Abi.
Anana avradını. Abi. Oo.
Gayet gayet.
Abi adamla üç saniye bakıştın ha.
Kanka ben de öyle değil ki.
He doğru, sen de paket kaybından dolayı değil mi?
Keşke bende de öyle olsa.
doksan dokuz ne ya? <laughs> Allah lahmacun. Şimdi nereye gidelim istersiniz?
Bence yine be.
Tamam.
B.
Bombayı at. Bombayı at. Berox. Koşarken. En önde bombayla ölme. Bak bir daha aldı. Lan oğlum kendin önüne atma artık şunu. Allah Allah. Adama bak ya. Ay abi pardon.
Bir tane kapı var.
İkisi de C T.
İkisi de orada. Mid. Bir tane. Ya.
Oy oy. Şimdi.
Şimdi artık bir short zamanı geldi herhalde.
Tamam. Smokluyorum o zaman ben midi.
Ya da long.
Görmesinler şurada geçeceksek. Atamamışım smoke'u tam olarak. Olsun. Ee, düz gitmiyor mermilerim. Teşekkürler. Helal. Çok güzel. Lahmacun solunda A K var. C T'de. Adam geldi. Short'ta. Lahmacun bırak A K'yi alayım. O A K gitmiş. Ha tamam orada. Adam sevlemeye gidecek. Nesi vardı hatırlamıyorum da.
<clears throat> Şimdi fena oynuyoruz ha.
Bence bir daha B basalım.
Tamam.
B.
İyice olsunlar. Ha.
Pomp.
Komutam.
B B. B B.
Yürü yürü. Yazamdım. Ben Windows smoke'luyorum. Biraz geç düşüyor ama olsun.
Sen de bize geldin.
Aha bir şey attılar. Ana öldürdüm lan. Adamı yaktım lan.
Dönelim mi A birden? Ama gerek yok ya.
B'ye girdik ya.
Tamam, tamam.
Aa burada adam.
Aa. Evet.
Aha lahmacun öldü arkada.
Lan bu oyunum gitti.
Enti lahmacun. doksan altı vurmuşsun galiba o adama. Yo, yetmiş vurmuşsun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
<sighs> Long.
<clears throat> Gidelim.
Bomba bende. İnşallah düşmem.
Atıyorum flash. Attım bir. Attım iki.
Helal abi.
E, araba geçti. Ay vuramadım bu kez.
Araba yakaladı.
Benim mallığım ya. Bu geri zekalılıktı. Adama bir molotof atamadınız. Heh, yandı. Bir tane site var, bir tane araba var. İki site var şu anda. İki. Araba duruyor olabilir. Helal. Bir tane daha site var.
Hadi be.
Bir tane city. Oy helal lan. Arka olabilir. Arka olabilir. Olabilir lahmacun.
<laughs>
Aa short.
Ha.
Kur bombayı.
Flash attı. Sağa yürüdü hafif. Geldi.
Oo.
Helal. Çok iyi abi.
Ya.
Evet.
Çok mükemmel ya. O ses farklı bir sese benziyordu yalnız.
Evet evet. Biraz öyle oluyor.
Nasıl ya? Ay, hey, hey, öyle yok yok yok. <laughs>
A W P aldım.
Olur. Şeyi andırıyor. Alkış.
Buradan bakıyorum.
<laughs>
Yo, ışık açıp kapanmıyor muydu ya bu sesle?
He. Evet evet.
Ananı avradını. Lahmacun para harcamamak için benim A W P'yi aldı.
Bu ne lan, oyunum kasıyor. yetmiş yetmiş. Ya oyunum niye kastı benim? Canı çok az o adamın bu arada.
Kulağım şimdi.
<laughs> Berox duvara sıkıyor. <laughs> Eee varillerde. Enti. Bak senkronu kaybettik bak.
Nazarlık nazarlık.
seksen yedi vurmuşum kasa kasa.
Nazarlık nazarlık.
Nereye?
B.
Hadi ya Allah.
Hadi gidelim.
B B. B B B B B.
Berox para çek.
B.
A K sen.
B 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 B.
Duvara tara ama, tamam mı? Ben yine window'a atıyorum bir tane smoke.
Adam var.
Görüm. Benim niye düz gitmiyor mermi ya ikidir. Helal. Helal lahmacun. Sağında adam var bak. Duydum. Heh orada. Smoke açılsın bekle ya. Ne yapıyor lan o hala? Ha, a, sağ altın. Tam biri B'de ya. A koşun hepiniz, dönün bir anda. En köşede abi, en köşede. En köşede. Sağda sağda en köşe.
Burada mı?
Hayır hayır, cam altı. Tamam. O da olur. Helal.
Uuu.
Oh. Fenayız.
Bak bu çok güzel oyunda ha. Oğlum ben yine iki tane adam öldürdüm lan.
Devam mı?
Ben fark etmez. Devam derseniz devam et.
Bana da fark etmez.